Selamünaleyküm değerli dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Ee, şu anda Antalya'da Muratpaşa'da bir pazarın girişindeyim dostlar. Ben de bu Antalya gelişinde daha böyle pazar falan gezmedim. Fiyatları gerçekten kendim de fazla bilmiyorum. Ee, şimdi böyle beraber pazarı gezeceğiz. Biraz böyle bir fiyat araştırması yapacağız beraber. Burası da pazarın girişi arkadaşlar. Şöyle bir yürümeye başlayalım bakalım. Kolay gelsin.
Çok mersi de bu neye borçluyuz bu işi?
Niye güldün? Biz stokları kontrol ediyoruz biz.
Öyle mi?
<laughs>
Baş stokçu o zaten.
Efendim?
Baş stokçu o.
<laughs> Aynen. Evet arkadaşlar, burada girişte güzel yedi buçuk liraya elmalar var. Şöyle devam edelim. Soğan falan. Şimdi benim şansıma da bugünden itibaren hava yağmurlu gözüküyor. Sağanak yağış diyordu ama şimdiye kadar bir şey yok. Mesela şurada domates var. Domatesin kilosu on yedi lira arkadaşlar. Şöyle devam gidelim. Fasulye yirmi beş. Sivri biber kilo yirmi beş. Böyle bal hurmaları var on üç lira. Ama bunlar küçük. Ben biraz böyle tabi büyüklerini alacağım. Mesela şimdi bu Granny Smith elmaları burada on iki lira. Demin yedi buçuk liraydı gördük. Yine uygun mandalin var. Kilosu on lira böyle dalla beraber.
Ya hayır hayır gör.
Vallahi yufkacı abimiz yufka satıyor.
Gördün mü? Şimdi başka müşterinin yanında müşteri aklına başka bir şey geçiyor.
Kolay gelsin.
Kurt giriyor kafasına. Mesela gördün mü?
altı tanesi yirmi liraymış, dört tanesi on dört liraymış. Şimdi bu hurmalardan almam lazım. İnanın bal gibi. Dün kaç tane yedim deseniz tam beş tane yedim. Şimdi buradan beş tane daha alacağım. Böyle yumuşak, ezilmemiş olsun. Bak meşhur olacaksın. He? Fa- fark etmez, fark etmez. Yum- yumuşak olsun, yumuşak.
Onu ne, nereye atacak? Onu nereye atacak?
Nihat Yavuz kanalının ismi, abone ol. Çarşambaya bakarsın.
Ha, sana bakacağım, merak etme.
<laughs> Hadi bakalım. Ne kadardı?
yirmi.
Hadi görüşürüz kardeş.
Dostum çilek ne kadar? elli lira. Muzlar da yine buranın yerel muzu arkadaşlar. Kokulu Gazi Paşa muzu diyor. Çok lezzetli oluyor.
on bir buçuk yapıyor abi.
Ben özel böyle şu küçükleri bir göstersene hangisinden seçmişim. Özel böyle küçüklerden seçtim. on yedi buçuk lira değil mi?
on bir buçuk.
Kilosu da on altı buçuk. Şimdi şeker gibi muzumu da aldım. Burada da bal gibi hurmalarımı da aldım. Mesela burada ne var? Charlie var. Kilosu on lira. Dolma biber kilosu on beş lira. Limon kilosu on lira. Patlıcan kilosu sekiz lira. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Kilosu altı lira.
Beni de çek.
Bir el salla bakayım.
Bir bakayım abi.
Nereye çekiyor şimdi? Nereye?
Bakayım bakayım da.
Çekiyor ama.
Ben de seni çekeyim. Ben de seni çekeyim.
Tamam çek hadi.
Evet, nasıl?
Hadi çek beni bir de bir de selvi bana yap hadi.
Nasılsın? İyisin?
İyiyim Allah aşkına. Sen nasılsın?
Fiyatlar nasıl?
İşler nasıl?
İşte vallahi normal.
Vallahi bitirmişsin tezgahı.
Yok ya, hepsi kalmış, hepsi bak orada.
Fazla sallama kamerayı, fazla sallamayacaksın. İyiyim işler.
Yok ya.
Tezgah bitmiş ama. Sen şimdi buraya mı geldin? Burası mı senin tezgah yoksa? <laughs> Demek ki genç arkadaşlar. Dediğim burada kırmızı biber var yirmi beş lira. Dolma biber yirmi lira. Üzüm de var ama meyve çok aldım. Hurmaların kilosu hep on beş lira aşağı yukarı. Avokado on lira. Yine burada muzlar var. Görünüşü zaten çok lezzetli. Bir de kokuları da çok güzel. Bu meyvenin ismini tam olarak bilmiyorum ama burada geçiyor. Ananas, kivi kilosu on beş lira, şeker gibiymiş. Yine şu anda hurma sezonu olduğu için her yerde hurma var. Aşağı yukarı kalitesine göre on beş lira. Mesela burada patlıcan on lira. Ayşe kadın fasulyesi on beş lira. Acı biber on beş lira. Yani pazarda bayağı kalabalık. Fiyatlarda çok bir oynaklık olabiliyor. Yani bazı yerde mesela şurada patlıcan altı lira. Geride on liraydı.
Buyurun buyurun. Kestane Bursa. Buyurun.
Kolay gelsin.
Abla elli lira.
Mısırların ne kadar? Pişmişleri ne kadar? Pişmişleri ne kadar? yedi lira.
Evet, üç tanesi yedi lira.
Tamam.
İki buçuk abi tanesi.
Zeytinin en güzeli. Son halkalar abi.
Poşet vereceğim abi. Hayır. Sen neyi çekiyorsun öyle dayı ya? Ne dayı?
Doldur abi doldur.
Beğendim. Beğendim abi. Güzel tatlı.
Dayıcığım. Sen neyi çekiyorsun abi?
Hı?
Neyi?
Sen de mi çekeyim?
Bir program mı abi yoksa?
YouTube kanalım var. Nihat Yavuz. Çarşamba günü bakabilirsin.
Hemen abi.
Tamam. Bir bul bakayım hadi. Evet, canlı olarak kanalımı buluyoruz.
Abi canım sen gittin.
Dostlar, bundan <laughs> sonra abone toplamak için pazara gireceğim galiba. Ee, şu anda pazarda üç tane abone <laughs> olan oldu.
Başka ne yapabiliriz diye düşündüm.
Elma burada on lira. Pazarda geneli on lira. Ben geçen yirmi liraya almıştım kilosunu. Aynı böyle Granny Smith. Demek ki fiyatları kıyaslamak gerekiyor.
Ben bunu bir yerlere sokmam lazım. En son o beni vuracak hemen.
Yani lezzetli mandalinden ortalama on beş lira. Şimdi mesela burada da hurma var. Arkada on beş liraydı. Ee, burada hurmalar yirmi lira. Kalitesi de aynı. Yani öyle kalite farkı da yok. Yani gezip araştırma gerekiyormuş. Kolay gelsin. Bir el salla bakayım.
Ha tamam atıyor.
Arkadaşlar pazarın sonuna geldim. Ee, normalde aslında asıl giriş burası. Burası neresi arkadaşlar? Muratpaşa'da. Şu karşıda devam ettiğiniz zaman Markantalya var. Burada da böyle haç malzemeleri satan dükkanlar var. Sağ tarafta da tarihi Muratpaşa Camisi. Bu cami de bin beş yüz bir küsürden arkadaşlar. Yani rahat bir dört yüz elli yıllık bir cami. Burası pazarın girişi. Olur ya belki buralara gelirsiniz. Pazara gelmek istersiniz. Bugün de günlerden cuma. Buranın pazarı cuma günleri oluyormuş. Yani şöyle isterseniz biraz da atmosferi size göstereyim. Biraz da şöyle bir gezelim. Sağ tarafta da daha fazla e, bit pazarı türü ürünler satılıyor. Ön tarafta tesbihçiler var. Onları bir videomda yine göstermiştim. Evet, burada durum böyle bayağı kalabalık. Allah'tan yağmur gelecek dediler. Şimdilik yağmur yok. Ama artık bütün hafta bu tehlike var arkadaşlar. Ben de zaten üç dört gün buradayım. Siz bu videoyu seyrettiğiniz gün ben büyük ihtimalle uçakta olacağım. Şimdi şu karşıya geçip kısaca caminin avlusunu da size göstereyim. Üf, acayip derecede egzoz kokuyor. Burası da tarihi Muratpaşa Camii arkadaşlar. Yani buraya gelip de burası gerçekten aslında ihmal ediliyor. Çünkü çok eski bir cami. Yani Antalya'nın ilk camilerinden. Yani öyle büyük de bir cami değil. Şöyle avlusunda bir turlayalım. Yani böyle karşıda kapalı yol zaten. Oradaki gürültüden, stresten biraz bir kafanızı dinlemek isterseniz buraya da gelip oturabilirsiniz. Yani böyle sessiz ağaçların altında. Çok da güzel kubbede işlemeler var arkadaşlar. Tipik bizim Osmanlı usulü işlemeler. Şöyle bir kere tabi döneyim. Ondan sonra videoyu noktalayalım. Karşıda arkadaşlar kapalı yola giriş.
Evet değerli dostlar, inşallah hoşunuza gitmiştir. Farklı bir video oldu. En azından biraz bir fiyatları öğrendik. Yani ben de öğrendim, siz de öğrendiniz. Türkiye'de olanlar Türkiye'nin diğer bölgeleriyle kıyaslayabilir. Almanya'daki olanlar oradaki fiyatlarla kıyaslayabilir. Ama ve lakin şunu da hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Özellikle Almanya'daki arkadaşlar, Almanya'daki fiyatları kıyaslarken Almanya'daki alım gücünü unutmayın diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.